Şş, büyüdün mü lan sen? Ha? Boyun mu uzadı senin yine?
Baba ne zaman geleceksin eve?
Görev biraz uzadı babacığım. Bitirirsem inşallah döneceğim, tamam mı?
Tamam.
Özledin mi sen babayı?
Çok özledim.
Ben de aslanım, ben de.
Bakayım.
Seversin sen. Yeni gelmişti tezgah.
Zahmet etmişsin, sağ ol.
Çok uzun zaman olmuş. Sana çiçek almayalı. Çok olmuş. Bugün fark ettim.
Sen biraz çocuklarla vakit geçir.
Geçiririz tabii. Affedebilecek misin beni Pınar?
Ali, şimdi bunları konuşmasak.
Ne zaman konuşacağız Pınar? Ne zamandır böyle yüz yüze gelebiliyor muyuz? Soruyorum sadece. Affedebilecek misin? Düşünmedin mi hiç?
Düşündüm. Ama bilmiyorum Ali. Affedebilir miyim bilmiyorum.
Anladım. Haklısın.
Baba?
Dedeciğim.
Aa dedem gelmiş dede bak.
Bak babam bize neler almış dede.
Babam bizim için neler almış.
Çok güzel, çok güzel.
Bak.
Hadi, hadi oynayın siz arkadaşlarınızla, ben de geliyorum oraya.
Tamam dede.
Hadi.
Tamam dedeciğim.
Ne oluyor burada Pınar?
Çocuklar çok özlemiş babalarını. Görüşsünler diye baba.
Öyle mi? Peki benim niye haberim yok bundan?
Hakkım yok mu çocuklarımı görmeye?
Ali lütfen.
Bir saniye Pınar. İzin mi almam lazım bunun için?
Senin ne halt ettiğin beni ilgilendirmez. Ama kızım, torunlarım nerede, ne zaman, kimle görüşüyorlar? Onu bilmek isterim. Anladın mı?
Benle görüşüyorlar. Buradayız. Var mı bir sorun?
Baba ne olur. Çocuklar hadi toparlanın, eve gidiyoruz.
Dur dur Pınar dur. Bir saniye.
Daha fazla tatsızlık çıksın istemiyorum. Hele çocukların önünde. Baba bak senden rica ediyorum ne olur. Hadi gelin çocuklar. Hadi anneciğim.
İyi bak onlara. Orada gördüğün hiçbir şeyi hak etmiyorsun sen. Hiçbirini. Anladın mı? Hadi Efeciğim, hadi, hadi, hadi gelin
Hadi anneciğim gidiyoruz.
Güle güle baba.
gidelim. Hadi.
Güle güle baba, görüşürüz.
Hadi.